İnönü Stadı'nın yeni açık tribünü önünde yapılan törene Başkan Orman'ın yanı sıra yönetim kurulu üyeleri ve genel kurul üyeleri katıldı. Sembolik olarak başlatılan yıkım için getirilen iş makinesine binen Fikret Orman'la ikinci Başkan Ahmet Nur Çebi, görevlilerin yönlendirmeleriyle yeni açık tribünün Gümüşsuyu tarafında kalan bölümünü yıkmaya başladı. Bu sırada katılımcılar alkışla yıkıma destek verdi. Başkan Fikret Orman törende yaptığı konuşmada stat projesine büyük önem verdiklerini belirtti.
Mevcut stadyumumuzun bugünün ihtiyaçlarını karşılamaması, aynı zamanda can tehlikesi taşıması, deprem yönetmeliğine uymaması ve rakiplerimizle aramızda çok ciddi gelir farkları oluşmasından dolayı benim yönetici olduğumdan iki bin iki senesinden beri uğraştığım bir projedir. Gençlik Spor Bakanlığı'yla gayet iyi, bakanımızla da gayet uyumlu olarak çalışmaktayız. Kamuoyunun göstermiş olduğu gibi bir aramızda bir problem yoktur. Bizim aramızdaki yapmış olduğumuz protokole göre de hareket etmekteyiz. Artık geriye değil önümüze bakmamız lazım. Acele ediyoruz deniliyor. Esasında daha acele etmemiz lazımdı. Biz bu stadı bir senede bitireceğiz. Çünkü iki sene Beşiktaş Kulübü'nün tahammülü yoktur. İki sene dediğimiz zaman rakiplerimizle her sene stadyumdan dolayı yüz milyon gibi bir gelir farkımız vardır.